Merhaba. Temel grafik çizim komutlarının 3. dersindeyiz. Bu derste Maple ile çizilen grafiklerde eksenlerin ölçeklendirilmesinin nasıl yapılacağını göreceğiz. Son videoda, son dersimizde ben doğaçlama anlatmayı seviyorum. Aslında uzaktan da olsa öğretme tekniklerinin tabiatı gereği diye söylemiştim ama bu sefer hazırlık yaptım. Biraz daha hızlı olsun diye. Bakalım ne kadar uyabileceğim yazdıklarımıza görelim. Şimdi bu konu biraz da basit. O yüzden belki hazır olarak gelmekte fayda vardı. Biraz daha kısa bir sürede videoyu tamamlayabilmek için. Kosinüs x karenin grafiğini çizdirmişiz bakın burada. Dikkat ederseniz x eksenindeki 10 birim uzaklıkla y eksenindeki 1 birim uzaklık hemen hemen eşit gibi gözüküyor. Yani grafiğin gerçek hali bu değil. Gerçek hali nasıl? Ya x eksenini biraz genişleteceğiz ya da y eksenini biraz, biraz değil, onda bir oranında ikisini de daraltacağız. İkisinden birisi. Bunu yapmanın birkaç yolu var. Birisi grafiğin üzerine tıkladıktan sonra şu cursor'la gösterdiğim, imleçte gösterdiğim 1 1 ifadesi çıkacak. Şimdi yok bu. Grafiğe tıklamayınca başka bir yere tıklarsanız yok oluyor. Herhangi bir grafiği tıkladığınızda da burada grafik işaretleriyle ilgili düğmeler, butonlar karşımıza çıkıyor. Evet, bu 1 1 ifadesine bastığınızda işte eksenler birebir olarak ölçeklenir. Yani iki eksende birbirine uygun uzunluklarla ölçeklendirilir. Tekrar buna basarak eski haline dönebilirsiniz. Tabi buton tıklamak yerine bu dediğimiz x ve y eksenlerinin eşit ölçeklendirilmesini istiyorsak skala, scaling, skala ölçeklendirme, scaling, skala ölçek, scaling ölçeklendirme, scaling constrained seçeneğini yazdığımız zaman pilot komutunda, evet, işte Grafiğin üstüne gelip birebir butonuna bastığımız zamankinin aynısını buluruz. Böylelikle eksenler eşit bir biçimde ölçeklendirilmiş olur. Aynı şeyi pek çok örnekte tekrarlamak mümkün. Örneğin sinüs x artı kosinüs x fonksiyonunun x eksi 8 8, y eksi 2 2 aralığında grafiğini çizmek istersek bakın yine benzer bir sorunla karşılaştık. X ekseni üstündeki bir birim ve y ekseni üzerindeki bir birim çok farklı. Neredeyse 4 katı kadar değil mi? Yani bakın bu x ekseni üstünde 0 ile 4 arasındaki uzaklıkla y ekseni üzerindeki 0 ile 1 arasındaki uzaklık aynı gibi duruyor. İşte bundan kurtulmanın yolu, komutla kurtulacaksak scaling constraint, ölçeklendirmenin eşitlenmesi anlamına gelen parametreyi komutun sonuna eklememiz gerekiyor. Ya da daha önce bahsettiğim gibi grafiğin üstüne tıklayıp birebir butonuna basmanız gerekiyor. Tekrar basarak ölçeklendirmeden çıkabilirsiniz. Bunun benzerini tabi ölçeklendirilmiş olarak çizdiğiniz grafikte tekrar birebire basarak ölçeklendirilmemiş halini görebilirsiniz. Ha, bazen bu ölçeklendirilmemiş halini görmek de istiyoruz. Daha büyükten görmek istediğimiz grafiklerde oluyor. Fazladan bir örnek vermişiz. Aslında buna gerek yok artık. X kareyi çizmişiz. Tabii kollar çok açık duruyor. Neden? Eksenleri eşit ölçeklendirilmediği için açık gibi duruyor. Gerçeği öyle değil. Gerçeği nasıl? Gerçeğe bakın böyle. Eksi 8, 8 arasında x karenin gerçek grafiği bu. Kollar epey bir dar. Kare çünkü oldukça hızlı bir biçimde yükseliyor. Bakın sinüs x artı sinüs 1000 bölü x'in grafiğini çizdirmişiz. Şimdi buradaki 10 birim, buradaki bir birim çok farklı. Scaling constraint yazmamışız. Peki yazsaydık ne olacaktı? Şuradan görelim yazmak yerine. Sinüs x'in grafiğine bir parça daha ekleyerek neler olduğunu gördünüz. Gerçek hali bu.
Sinüs x ile biraz evvel de yazdığımız fonksiyonda şu artıyı çarpı haline getirmişiz. O zaman tabi ikisi de iki çarpan da eksi 1 ile 1 arasında olacağı için böyle bir grafik çıkıyor karşımıza. Eğer Scaling Constrained seçeneğini seçersek, Constrained'te eskiden küçük harflerle yazılmasına izin vermiyordu Maple. Maple 10 ve öncesinde. 10. versiyondan sonrakilerde güncellemeye ihtiyacımız varmış. Kapatalım onu. Küçük harflerle de yazabiliyoruz Constrained seçeneğini. Dikkatli izleyiciler varsa, ya hocam daha önce şurada Constrained'i büyük harfle yazmıştınız, sonra küçük harf, Maple küçük büyük harf duyarlı diyordunuz. Evet, duyarlı ama buradan bunu etkisiz hale getirdiler. İster Constrained küçük harfle ister büyük harfle yazabiliyoruz. Evet. Şimdi eksenleri ölçeklendirmemiş hali buydu. Çarpı yaptığımız zaman aradaki işareti ölçeklendirdiğimizde de bu hale geliyor grafik. Biraz daha x eksenini daraltıp yakından görmek isterseniz mesela eksi pi ile 2pi arasını ben almışım. Grafiğin x ve y eksenlerinin ölçeklendirilmiş haliyle böyle bir grafik olduğunu görüyoruz. Grafiğin gerçek halinin buna benzediğini görüyoruz. Evet, son bir örneğimiz. Bu örnekte ölçeklendirme ile ilgili istediğiniz kadar örnek verebilirsiniz. Artık onda bir sorun yok. Ama son örneğimizde bir başka ölçeklendirme kavramından burada bahsediyoruz. X küp eksi 3'ün, pardon, x eksi 3'ün kübünün grafiğini şurada bir çizdirelim tek başına önce onu. Çizdirseydik, çizdirdik. Böyle bir grafik çıkacaktı. Tabii eksi 10 ile 10 arasında çok büyük değerler aldığı için biraz onu kısıtlamak da gerekecek. X'i eksi 1 ile 7 arasında kısıtlamışız. Gelin kısıtlayalım x'i. Eksi 1 ile 7 arasında kısıtladık. İşte grafik bu.
Peki grafik bu da. Ben x ekseni üstündeki bu 1, 2, 3, 4 gibi geçerli olan, default olan gösterimi istemiyorum. Başka bir gösterim istiyorum diyebilirsiniz. Neyi istiyorum? Mesela ya burada sadece 2 ve 3, 3,5 gibi orayı göreyim. Ya da sadece çift sayıları göreyim. Hadi önce öyle diyelim. İsteyebilirsiniz. O zaman tick marks seçeneğini kullanıyoruz. Tick marks eşittir köşeli parantez içerisinde. Evet. X ekseninde ne istiyoruz? Sadece 2 yer alsın. 3 yer alsın. Bir de 6 yer alsın. Diğerleri olmasın istiyorum. Y'de de default geçerli ölçeklendirme devam etsin istiyoruz. Bakın şimdi sadece gördüğünüz gibi x eksenin üzerinde 2, 3 ve 6 yer aldı. Ya orijinde yer alsın ya. Onu da koyalım hadi. Evet. Çakışmadan dolayı mı almadı orijini? Muhtemel. Peki. Şunu da söyleyelim. Mesela 2 değil de 2.1 ya da 2.3 yer alsın. Evet, 2.3 yer aldı. İstediğimiz yerlerde eksenlerin etiketlerini gösterip istediğimiz yerde göstermeyebiliriz. Bu bizim elimizde. X eksenini default yapıp Y'de sadece bunları göster diyebilirdim. Default x ekseni olsun. Y eksenini bunları göster. Evet, bakın şimdi x eksenini default oldu. Y ekseninde de 2.3 çok yakın olunca bazen 2.3 ile 3 yakın ve tabi o arada çok dar. Y'yi kısıtlarsak görebiliriz ama mesela Y'yi de biz diyelim ki -1 ile 7 arasına kısıtlayalım. Bir virgül daha Olacak. Bakın şimdi bunların tümünü gördük. Biraz evvel niye göremedik? Çünkü çok uzaktan baktığımız için onlar üst üste gözüküyordu. X küp değerler çünkü çok büyük değerler olunca çok yan yana gözüktükleri için de gözün görünmüyordu. Evet, bakın şimdi 0'da, 2.3'te, 3'te, 6'da gözüküyor. Diğerleri yok. Evet, tick marks'ı şöyle de şu komutu yazmışım ben. Bunu da bir görelim. Evet. Demişiz ki x ekseninde 1 gördüğün yere A yaz. 2 gördüğün yere B yaz. 3 x ekseni için 3 olan yere C yaz. 4 olan yere C, 5 olan yere D yaz gibi. Y ekseninde yine default bırakmışız. Y'de de benzerini yapabilirdik tabii ki ama bakın Y'yi dikkatlice incelersek küp yine var. X eksi 3'ün kübü çok yüksek değerler alıyor. Yani burada yan yana 20'yi, 21'i, 22, 23'ü göster derseniz yine göstermeyecek. Ona göre y ekseni içinde bir şeyler isteyebiliriz. Mesela ne isteyelim y için? Mesela eksi 10, eksi 20 onları yapsın diyebilirsiniz. Göstersin diyebilirsiniz. Peki. Eksi 10'u göster. 10'u göster. 30'u göster. Diğerlerini gösterme. Oradaki i nasıl çıktı? Evet, eksi 10'u, 10'u, 30'u gösterdi. Diğerlerini göstermedi. Biraz evvel dediğim gibi eğer mesela burada biz 20'yi de koysaydık araya gösterir. Gösterme imkanı buldu. Ama biraz daha hadi ben daralt 21'i de göster dediğiniz zaman bakın üst üste binmelerden dolayı gösteremedi. Aslında 21'i göstermek istiyor ama yani çok daraltırsak grafiği orada belki 21'i de tekrar görme imkanımız olur. Evet, şimdi son bir örnek daha yapalım. Mesela bunun aynısını alayım da. Ctrl C, Ctrl V, X sinüs x olsun bu. Sinüs x eksi, ay çok öteye gitti ama o 2 ile çarpalım biraz, dur. 2 katını almış olacağız. Peki.
Evet, yani şunu bir yaparsam biraz da yukarı çıkıp bükümlerini görsün şöyle. Peki. Şimdi tabii yine bakın x eksenindeki ölçeklendirmemiz devam ediyor. Yazılarımız gözüküyor. A, B, C, Ç, D yazıları yerli yerinde. Ama y ekseninde bazıları gözükmüyor. Neden? Orada değer almıyor ki. Şimdi burada tabii ki mesela eksi 10 tamam. 0 yapalım. Hadi bir tane 0 gözüksün. Eksi 30 yapsaydık bunu. Ve eksi 20'yi de göster deseydik. Evet. Onları da gösterecekti. 30'u niye göstermedi? 30 demek ki 30 değerine ulaşmıyor fonksiyonumuz. Evet, mesela bunu 8 falan yapsak muhtemelen 30'u da göreceğiz. Ya da hadi garanti olsun 9 yapayım da. Yok, ulaşmıyor. Sinüs olduğu için ulaşmıyor. Bir periyot halinde devam edecek. O zaten eksi 30'a hiçbir zaman ulaşamayacak. Onu anladık. Mesela hadi merak ettim şimdi. 28'e ulaşıyor mu acaba? Eksi 28'e. Ona da ulaşmadı. 25'e? 25'e ulaştı mesela değer olarak. Peki. Bunu böylelikle anlamış olduk. Geçtiğimiz dersle ilgili mesela thickness'i geçtiğimiz hafta unuttuğumuz yeri yine unuttuk. Bakın H vardı burada. Thickness. Biraz büyütelim. 3 thickness eşittir 3 thick K vardı. Unuttuk dedik ya. Rengini de hadi mavi yapalım. Bunları da bir hatırlamış olduk. Evet, bu derste tabii mesela bir şey daha söyleyeyim. Onu da yapabilirdik. Nerede yapsak onu? Yeni bir tane. Yok, yeniye de gerek yok. Şurada yapayım mesela. 0.5 yerine ya da biraz da anlamlı olsun istiyorum.
Evet, hiçbirinde de öyle. Evet. Burada oldu. Burada oldu. Tick marks'ı buraya taşıyıp orada son bir örnek yapayım. Bırakıyorum. Şurada kopyala yapıştır alacağım ki uğraştırmasın beni. Ctrl C. Burada demiştik değil mi? Ctrl V. Yani bu haliyle tick marks'lar çok anlamsız olacak tabii ki. Mesela ben burada y eksenini default yapacağım. Y ekseni için default olsun. Yok. X ekseni için default yapalım. Y eksenini değiştirelim. Evet. Bunu aldım buradan. X ekseni için default yaptık. Y ekseninde de birkaç şey değiştireceğim sadece. 0 değil de şu 0.5 yerine mesela. 0.5 yerine 1 bölü 2 yaz. Evet. Eksi 0.5 yerine de eksi nokta 5 yerine de eksi 1 bölü 2 yazsın. Diğerlerine de gerek yok, siliyorum. Sadece bu ikisini yazdım. Yani tabi eksi 1 ile 1'i yazmasında da fayda vardı. Bakın şimdi ne diyecek bize bunu dediğiniz zaman. Eksi 1 yerine de artık benim şunu yapmam gerekecek. 1 yerine de benzerini yapmam gerekecek. Eksi 1 ve 1'i de işaretledik. Burada bakın kesirleri göstermiş olduk böylelikle. Evet, bunun son örneğimizle birlikte tamamlayalım. Bu dersimizde eksenlerin ölçeklendirilmesi kısmını görmüş olduk. Gelecek dersimizde muhtemelen birkaç gün içerisinde koymuş olurum. Tek değişkenli grafiklerin farklı renk, farklı çizgi ve karakterlerle çizilmesi. Farklı renkle çizilmesini zaten görmüş olduk istemeden de olsa, ama farklı çizgi ve karakterlerle çizilmesi konusunu göreceğiz.
Onu da hazırladım. Onu da bu örnekler, hazır örnekler üzerinden biraz hızlıca anlatmış olacağız. Peki, bu dersimiz bu kadar.